Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Tülay Zeynep'in hayallerini gördükten sonra hayallerine kavuşması için onun en büyük destekçisi olacak. Ve en son Songül'ün bir işler çevirdiğini gördükten sonra bu konuda Zeynep'i uyaracak. Ve Zeynep de en son kendisine bir yatırımcı aradığı için Songül Zeynep'i tuzağına çekmek isteyecek. Fakat Zeynep annesi sayesinde Songül'ün son anda tuzağından kurtulmayı başaracak. Ve Songül her ne kadar Halil'le konuşup Zeynep'in gerçek amacını ona göstermek istese de Zeynep Songül'ün tuzağından kurtulduktan sonra Halil'e daha yakın olmaya başlayacak. Çünkü Halil en son Zeynep'le konuşup eğer kendisine istediği gibi bir eş olmazsa babasından kalan bütün toprakları satacağını söylemişti. Ve Zeynep de babasından kalan toprakların satılmaması için Halil'in dediklerini teker teker yapacak. Ve ileriki bölümlerde Halil Zeynep'in hayallerini yazdığı kağıdı bulduktan sonra bu konuda kendisine yardımcı olacağını söyleyecek. Ve Zeynep de kolay kolay Halil'in yardımlarını istemeyecek. Çünkü her zaman kendi ayaklarının üzerine durmak isteyecek. Ve bu yolda her zaman Gülhan, Halil ve Zeynep'in yanında olacak. Çünkü teyzesinin ne kadar kötü biri olduğunu bildiği için ileriki bölümlerde Zeynep ile Halil'in arasına girmemesi için bu konuda Halil'i uyaracak. Ve Halil her ne kadar teyzesi iyiymiş gibi Zeynep'e ve Halil'e görünse de ileriki bölümlerde Songül'ün gerçek yüzünü herkes görecek ve Tülay Songül'ün sonunu getirecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.